Arkadaşlar, çok önemli bir konu konuşacağız bugün sizlerle. Kimileri ona çağımızın vebası diyor fakat endişelenmeyin, öldürmüyor. Ancak çok önemli sonuçlara sebep oluyor. O kadar yaygın ki belki de erişkinlerin yakalandığı en sık virüs hastalığı. Anladınız siz. H P V yani insan siğil virüsü. Toplumda erkek ya da kadın fark etmeksizin insanların yüzde sekseni bu virüsle hayatlarının bir noktasında bulaş yaşıyor ya da bu hastalığa yakalanıyor. Yani demem o ki toplumda çok sık görülen bir virüs bu virüs. Cinsel yolla bulaşıyor ve bulaşıcılığı çok yüksek. iki yüz elliden fazla tipi var ve bir D N A virüsü. Kadınlarda çoğu zaman semptom vermezken erkeklerde ise genital bölgede siğillerin oluşmasına sebep oluyor. Fakat esas bizler için önemli olan durum kadınlarda rahim ağzı kanserine, erkeklerde de penis ve rektum kanserine sebep olmasıdır. Erkeklerde penis kanseri çok ender görülüyor. Fakat esas mesele kadınlardaki rahim ağzı kanserine sebebiyet vermesidir. Bu virüs niçin çok önemlidir? Çünkü cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Bu durumu şöyle düşünmelisiniz. Kadınlara bu virüs havadan gelmiyor. Bir erkek partner tarafından bulaştırılıyor. Aynı şekilde bir erkeğe de bir kadın partner tarafından bulaştırılıyor. Yani bireyler bu virüsü birbirlerine bulaştırmada birbirlerine karşı sorumludurlar. Bulaşma kontrol açısından kontrol edilmesi zor bir durumdur. Bu virüs el sıkışmayla, kucaklaşmayla, denizden, havuzdan, tuvaletlerden bulaşmıyor. Sadece cinsel ilişkiyle bulaşıyor. Bazı tipleri sadece siğil yapıyor. Yüksek riskli tiplerse kadınlarda rahim ağzı kanserine sebep oluyor. Kadınlarda tedavide bu lezyondaki bu tiplendirmenin büyük önemi var. Çünkü tedavi şekli tamamen değişiyor. Fakat erkeklerde tiplendirme yapılmasının klinik uygulamada hiçbir önemi yoktur. Bu lezyonlar tespit edildiğinde genital bölgeden hızla uzaklaştırılması ve yok edilmesi gerekiyor. Biz bu yok etme işlemini dondurarak, elektrikle yakarak ya da lazer uygulamalarıyla yok ediyoruz. Bazen medikal asitler kullanılabiliyor. Genital bölgede iz kalma açısından kriyo kullanımı ve lazer kullanımı çok daha az iz bırakıyor. Bu hastalığın tekrarlamamasında hastaların dikkat etmeleri gereken bazı alışkanlıklar var. Bunların en başında genital bölgenin Tıraş edilmesinde jilet kullanılmaması ya da yasaklanması geliyor. Çünkü jiletle bu lezyonlar tüm genital bölgeye dağıtılıyor. Aynı zamanda hastalarımızdan sigarayı bırakmalarını istiyoruz. Beslenmelerini gözden geçirmelerini istiyoruz. Bağışıklık sistemlerini destekleyici ilaçlar kullanmalarını istiyoruz. Ve elbette bu hastalarımıza aşılanmalarını öneriyoruz. dokuz ila kırk beş yaş arası erkek ya da kadın fark etmeksizin tüm sağlıklı bireylerin aşılanmasını istiyoruz. dokuz on sekiz yaş arası bireylerde iki doz, on sekiz kırk beş yaş arası bireylerde ise üç doz aşı öneriyoruz. Aynı zamanda beş yılda bir de bunların rapel uygulamalarının yapılması gerekiyor. Aşılanmalıyız diyoruz. Ancak toplumda aşılama aşamasında bazı zorluklar var. Bunların en başında da pahalı olması, yani finansman sorunları yatıyor. Aşı karşıtlığı da önümüzde önemli bir engel olarak duruyor. Şu anda ülkemizde rutin bir aşılama programı yok. Dünyada aşılama programını en başarılı şekilde yürüten ülke Avustralya. iki binli yılların başında iki bin yedide başlattıkları bir programla önce kız çocuklarını sonra erkek çocuklarını kapsayan aşılama programları sayesinde iki bin otuz beş yılında rahim ağzı kanserini kadınlarda tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyorlar. Ve kadınlarda rahim ağzı kanserini engelleyen ilk ülke olacaklar. Bu virüsün en kötü tarafı antiviral bir ilacın olmaması, kondomlarında tam olarak koruma sağlamamasıdır. Son olarak diyeceklerimiz, peki biz ne yapmalıyız? Anlattığımız gibi aşıya önem vermeliyiz. Toplumda bu hastalığa karşı bilinçlenmeyi artırmalıyız. yüzde yüz korumasa da prezervatif kullanmayı özendirmeliyiz. Bağışıklıklarımızı güçlendirmeliyiz. Alkol ve sigaradan uzak durmalıyız. Tek eşliliği özendirmeliyiz. Partnerlerimizi ve çocuklarımızı bu hastalığa karşı bilinçlendirmeliyiz ve eğitmeliyiz. Ben Doktor Akif Diri. Bir sonraki videoda günlük hayatınızda işinize çok yarayacak pratik, doğru bilgilerle yine sizlerle birlikte olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aklınıza takılanları yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.